Türkiye'nin en itici 6 ünlüsü.
Benim ilk cevabım Hande Erçel olacak buna.
Hande Erçel listede yok.
Çok şaşırdım. Bu sene itici olanlar arasında Acun Ilıcalı olabilir mi?
Acun da listede yok.
Nihat Doğan olabilir mi?
Nihat Doğan da listede yok. Ama evet, itici ünlüler arasında da ilk 6'ya girememiş.
Şu yılbaşı çekimleriyle özellikle bir dansları var. Eser Yenenler olabilir mi?
Yok, listede yok.
Eser yoksa Berfu Yenenler kesin vardır.
Evet, Berfu Yenenler listenin 4. sırasında.
Çok cuk oturmuş yani. Jest ve mimikleri çok itici bulunan bir ünlü daha var. Tamer Karadağlı olabilir mi?
Listenin 5. sırasında.
Mehmet Ali Erbil olabilir mi? O da replikleriyle ve evlilikleriyle çok popüler oldu bu sene.
Evet, TikTok'taki o iğrenç hareketleriyle de listenin 6. sırasında. İkinci sırayı istersen ben sana söyleyeyim. Hakan Ural da listenin 2. sırasında.
Ona şaşırdım mesela. Onu o kadar itici bulmuyorum çünkü. Bircan Bali olabilir mi?
Bircan listede yok ama onun bir partneri var.
Hande Sarıoğlu.
Evet, sosyal medyada yaptığı hareketlerle biraz itici de bulunuyor. Hande Sarıoğlu da listenin 3. sırasında.